Emlakta rayiç bedele tavan oran ayarı. Son dönemde bazı belediyelerin emlak vergisinde ölçüyü kaçırması ciddi rahatsızlığa neden oldu. Rayiç bedel adı altında vatandaş astronomik emlak vergisi alınmasını önüne geçen tavan oran düzenlemesi önümüzdeki hafta meclise geliyor. Böylece belediye takdir komisyonları yetkilerini kullanırken ilan edilen tavan üzerine çıkamayacak. Yine aynı hikaye. Düşük değerler, gerçek değerler değil, düşük değerler. Belediye rayiç değerleri. Gerçek değerin belki de 5'te 1, 10'da 1 değerinde oluyor. Aslında belediyeler gerçek değerleri ortaya koymuştu. Şimdi buna itiraz var. Niye? Fazla tapu masrafı ödemeyelim. Fazla vergi ödemeyelim. Değil mi? Bu çıkıyor ortaya. Aslında sistem şöyle işlemeli. Bir gayrimenkul belediyelerde bir ekip oturmalı. Çok boş oturan, maaş alan belediyelerde insanlar var. Uzmanlar kurulu olup her gayrimenkulün değerlemesini güncel yapmalı, her yıl yapmalı ve ona göre rayiçler oluşturup tapuya öyle gidilmeli veya ona göre vergi alınmalı. Ama şimdi ne oluyor? Çok düşük değerler. Tamam, vatandaş fazla vergi ödesin diye söylemiyorum. Fazla vergi vermesin diye de söylemiyorum. Hakkaniyet neyse o olsun diye söylüyoruz bunları.